Amına kodumun al patla. Ben tek, hepiniz yo, benimle savaşın. Esmer kumral fark etmez, ister olsun sarışın. Karışmaya çalışın akışın.
Bu, bu Jahrein var, değişik bir arkadaş biliyor. Hayatı laptop başında geçmiş. <laughs> Ye içti sıçtan ibaret hayatı, başka hiçbir şey yok. Hiçbir özelliği, hiçbir yeteneği, hiçbir vasfı yok. Boşunda boşu. Tek icraatı var. Ergenler bilgisayar oyunlarıyla kandırmak, başka hiçbir şey yok. Çıkmış tamam mı? Olayla ilgili Cenk'in yanlısı ya. Olayla ilgili çıkmış, araştırmış, araştırmış, araştırmış. Hiçbir şey bulamamış Cenk'in kazandığına dair. Haklı olduğuna dair belki bir yere ucuna hiçbir şey bulamamış. Kendi kendine düşünüyor. Tamam ne uydursam ne uydursam. Gel kafasına göre bir şeyler senaryolar çizmiş. Vay efendim işte şöyle oldu böyle oldu falan filan. Bir de bunun bir tane daha arkadaş var, kafasına bir şeyler sarıyor. Böyle kendine çekik gözlü ya, kendine Türk görüntüsü vermeye çalışıyor tamam mı? Hani güya arkadaş Orta Asya'dan gelmiş. <laughs> Bir de bunun bir tane terlik merlik mi? Erlik mi terlik mi bir tane daha var arkadaşlar. O da bunların ruhisi tamam mı? Abi bak şunu hiçbir zaman unutmayın tamam mı? Bunların hepsi tamam mı? Tamamıyla PlayStation oyunlar, bilgisayar oyunlar tamamıyla ergen çocukları kandıran birer zavallı. Bunların yoksa kim ne yapacak bunları kale alacak hiçbir tarafı yok. Hiçbir yetenek, hiçbir özellik, hiçbir şey yok. Yani boşuna boşuna tipler anladın mı? Şunu da hiçbir zaman unutmayın. Bir insan neyse çevresi de olur.
Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz? Size kaç tane video atıyorum? Bir günde on bir video atıyorum beğenin diye, abone olun diye, yorum yazın diye. <laughs> Ben de insan değil miyim? Ben de YouTuber olmak istiyorum. Ben de ben de like abone olun.